Allihopa, herkese merhaba. Bu hafta Adrian'la böyle biraz road trip yapacağız İsveç'te. Birçok duraklarımız var. Onlardan biri ilk. Gördüğünüz üzere Flygvapenmuseum Linköping'de bulunuyor. Önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Girişler bedava eğer herhangi özel bir sergi yoksa. Çocukla yapılabilecek aktiviteler araştırmasında ilk sırada burası vardı. Sonrasında biz Jönköping'de bir gece kalacağız. Biraz bakacağız neler var neler yok. Sonrasında High Chaparral'a gideceğiz. Kulltorp'ta. Sonrasında Borås'a gideceğiz ve Burcu ve Coşkun'la tanışacağım. Onları YouTube kanalımı açtığımda tanıdım. Sonradan arkadaş olduk. Sağ olsunlar bizi yemeğe davet ettiler. Ve bir gece de Borås'ta kalacağız. Bu şekilde planladık. Sonrasında yine Solgastigen'e gideceğiz. Malmköping'de. Sonrasında planladıklarımızdan Örebro'ya gideceğiz. Böyle çocukla neler yapılabilir İsveç'te böyle bir vlog hazırlayacağım. Umarım beğenirsiniz. Şimdi gelelim müzeye.
13 Haziran 1950'de bir keşif uçağı DC-3 Bromma Havalimanı'ndan havalandı. Uçakta 8 kişi vardı. Görevleri gizliydi. Ancak kalkıştan 2 saat sonra uçakla telsiz bağlantısı kesildi. Hızlı bir şekilde büyük bir kurtarma operasyonu başlamıştı. Ancak Sovyet mühimmatının izlerini taşıyan şişirilebilir bir teknenin dışında hiçbir şey bulunamadı.
DC-3 gitmişti. Şimdi büyük güç politikaları ve yoğun spekülasyonlarla uzun bir belirsizlik dönemi başlamıştı. Uçağın bulunması ve kaderi hakkında gerçeklerin keşfedilmesi 50 yıldan uzun sürecekti. Kurtarılan DC uçağı bugün İsveç'in en büyük müze nesnelerinden biridir ve tarihi benzersizdir.
Şu an Jönköping'e bir saat uzaklıktayız ve Brahehus. <laughs> Şu an Brahehus'teyiz ve eskiden böyle görünüyormuş ve kalan şu şekilde. Ama çok güzel. Zamanda belki bu E4 eski ticaret yoluydu ve ticaret edenler için böyle han niteliğinde bir otel aslında, misafirhane şeklinde bir saray inşa edilmiş. Eğer siz Jönköping ve Stockholm yolu üzerinde gidiyorsanız E4'da bunu göreceksiniz. Yani E4 motor yolunda, yani otobanda. Böyle de güzel, çok güzel. Şimdi size manzarayı da göstereceğim. Wow. So fucking amazing. So vackert. Çok güzel. Wow.
Şimdi güzel şehre geldik.
Gränna, bu güzel, sevimli şehir, akide şekerleri ve meyve üreticiliğiyle meşhur. Şehir yaklaşık 368 yıl önce genç Per Brahe tarafından kuruldu. Belki şehri 1957 yılında çekilen Ingmar Bergman'ın Smultronstället adlı filminden hatırlayanlar olabilir. Filmin bazı sahneleri bu şehirde geçmekte. Şehrin hemen karşısında bulunan Visingsö'de feribot seferleriyle ulaşım sağlanıyor. Adada yaklaşık 722 kişi yaşıyor. Polkagris yani akide şekerleri şeker, su, nane yağı ve glikozdan oluşuyor. Aynı zamanda biraz da sirke var. Klasik varyantı kırmızı beyaz çizgili çubuklar. Polkagris üretimi Gränna'da 1850'lerde başlıyor. Genelde bu şeker en çok Yul dediğimiz Noel'de yeniyor.
Bildiğiniz üzere akide şekerleri İsveç'te biz polkagrisen diyoruz. Gränna dediğinde herkesin aklına polkagrisen geliyor. Şimdi oranın yerel fabrikasına gidip biraz şeker alacağız. Buraya bayıldım. Çok güzel bir şehir. Yani Jönköping taraflarına giderseniz mutlaka buraya da gelip bakın, çok güzel bir şehir. İnanılmaz güzel.
Gränna ile ilgili film kentin 3. yüzyıl yıl dönümü kutlamaları sırasında bölgenin doğasını, kültürünü ve halk yaşamını tasvir etmek için 1951-1950 yılları arasında kaydedildi. Gustav Borling tarafından çekildi ve düzenlendi. Sizce de güzel değil mi tarihin içinde seyahat etmek?
Şimdi şurada gördüğünüz üzere Gränna akide şeker imalat yerine geldik. Çok şeker. Burada çikolata yapımcısı ve kafesi var. Bakalım içerisi nasıl?
Şimdi Jönköping'deki RC otelimize geldik. Burası sport ve business oteli ve içinde bowling var otelin. Acayip eğlenceli. Ve check-in için bekliyoruz. Bu arada Jönköping'de bayağı böyle İsveç'te şu tarz düzenlikte bir şey görmemiştim. Böyle bayağı mağazalar, sokaklar arası dört yol dediğimiz aslında. Mağazalar hala açık. Ne güzel. Bugün açık büfe yiyeceğiz. O yüzden Rosengården'a geldik. Çok hoş, çok şık.
Şimdiye kadar İsveç'te yediğim en lezzetli, en kaliteli açık büfeydi Asya mutfağında ve tabii ki biraz pahalıydı ama değer tabii ki bu fiyata. Ve tabii ki böyle kalorili bir yemekten sonra otelin spor salonunda biraz spor yaptım. İsveç'te Road Trip'in ikinci videosunda Knutstorp'ta bulunan High Chaparral'ı ziyaret edeceğiz. İsveç'te bulunan bir vahşi batı. Çok keyifli bir gün oldu bizim için. Çok güzel vakit geçirdik. Onu da mutlaka izleyin videoyu yüklediğimde. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve siz İsveç'te hangi yerleri gezmeyi seviyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmına bırakırsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hej då!